Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp beğen, paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Hûd sûresi elli altı ile altmış beş ayet bolum altı. on bir Hud, elli altıncı. Ben, benim de Rabbim, sizin de Rabbiniz olan Allah'a dayandım. Çünkü yürüyen hiçbir varlık yoktur ki, o, onun perçeminden tutmuş olmasın. Şüphesiz Rabbim dosdoğru yoldadır. elli yedinci. Eğer yüz çevirirseniz şüphesiz ki benimle size gönderileni size bildirdim. Rabbim, dilerse, sizden başka bir kavmi yerinize getirir de ona hiçbir zarar veremezsiniz. Çünkü benim Rabbim her şeyi gözetendir. elli sekizinci. Emrimiz gelince, Hud'u ve onunla beraber iman edenleri tarafımızdan bir rahmetle kurtardık, onları ağır bir azaptan kurtuluşa erdirdik. elli dokuzuncu. İşte Ad kavmi. Rablerinin ayetlerini inkar ettiler, onun peygamberlerine asi oldular ve inatçı her zorbanın emrine uydular. altmışıncı. Onlar hem bu dünyada hem de kıyamet gününde lanete tabi tutuldular. Biliniz ki, Ad kavmi, Rablerini inkar ettiler. Şunu da, bilin ki Hud'un kavmi Ad, Allah'ın rahmetinden uzak kılındı. altmış üçüncü. Salih dedi ki, ey kavmim! Eğer ben Rabbimden verilen apaçık bir delil üzerinde isem ve o bana kendinden bir rahmet, peygamberlik vermişse, buna ne dersiniz? Bu durum karşısında ona asi olursam beni Allah'tan, onun azabından, kim korur? O zaman siz de bana ziyan vermekten fazla bir şey yapamazsınız. altmış dördüncü. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın, Allah'ın arzında yesin, içsin. Ona kötülük dokundurmayın, sonra sizi yakın bir azap yakalar. altmış beşinci. Fakat Semud kavmi o deveyi, ayaklarını keserek öldürdüler. Salih dedi ki, yurdunuzda üç gün daha yaşayın, sonra helak olacaksınız.
Bu söz, yalanlanamayan bir tehdit idi. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.